Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Binance'i ilgilendiren bir gelişme yaşandı ve kriptodaki düşüşün nedeni, ana sebebi de bu arkadaşlar. Şimdi bu bilgilendirme videosu olduğu için arkadaşlar biraz kısa sürecek. Çünkü daha önceki videolarda da anlattığım gibi yeni bir gelişme yok. En sonki gelişmeler Bank ABD tarafındaki olan bankacılık krizleriydi arkadaşlar. Bununla ilgili de konuşmuştuk. Bunların getirisi götürüsü neler detaylı konuşmuştuk. Burada kriptoyu vuracak ya da kriptoyu mahvedecek bir şey yok. Yani ABD'deki bankacılık krizindeki durum kriptodan biraz ayrışıyor. Hatta şunu da bilelim ki geleneksel finans sistemi çökerken Bitcoin'in bu geleneksel finans sisteminden daha yenilikçi kaldığını da bu ABD'deki banka çöküşleriyle biz bunu gördük zaten. Ama bugün durum bambaşka. Bambaşka bir olay gelişti. Olay da şu arkadaşlar. Binance'e ABD tarafından bir dava gelişti. Bu dava da CFTC tarafından geldi. Bu da şu oluyor arkadaşlar. ABD Emtia Vadeli İşlemler Komisyonu bugün Binance'e dava açtı. Sebebi de 2021'den beri takip ediyormuş. İşte CFTC'ye kaydolmadığını gördük. Bazı işlemlerde yasal olmayan işlemler tespit ediyoruz. Ayrıca ABD Vergi Daire Başkanlığı da biliyorsunuz Binance'i inceliyor ve ayrıca SEC de yine aynı şekilde Binance'i inceliyor. Yani ABD tarafından her şekilde Binance incelenme altında arkadaşlar. Fakat bunun Binance öyle etkileyeceğini düşünmüyorum. Zaten para cezası vermişler. Onun haricinde de biliyorsunuz ki Binance ile uğraştıklarını da çok iyi biliyorsunuzdur zaten. ABD'deki demokratlar, şu an hükümetin başında olanlar, Binance'in ve Elon Musk ve Binance takımının en son demokratların para kaynağı olan FTX borsasını çökertmesiyle birlikte bu it dalaşı da daha da büyüdü arkadaşlar. Peki bu durum böyle sürekli sürecek mi? Arkadaşlar bu durum regülasyonlar tamamen tamamlanana kadar böyle ileri geri işte yok efendim şundan dava açtık da efendim bundan dava açtık da bu regülatif hareketleri tamamladıktan sonra da daha da güzel olacak ortam, onu da belirtmek isterim. Fakat sürekli böyle mi olacak? İşte bir düşürecekler, bir şey yapacaklar, her yerden bir şey çıkacak. Arkadaşlar bu durumun böyle olduğunu düşünmüyorum. Zamanı gelince de zaten bu adamların yapacağı bir faiz kaldı. Bunun da şeyini yaşıyorlar. Hani cebelleşiyorlar diyebiliriz. Çünkü artık yapacakları bir faiz kaldı. O faizden fazla da faiz artırırlarsa bankacılık sistemini yerle bir edecekler. Bu durumda da kriptoyu da böyle bu şekilde ara ara bastırabildiğince bastırmaya çalışacaklar. Çünkü ileride gümüşle altının yükselmesinin önüne geçemeyecekler. Buna da kripto dahil arkadaşlar. Bitcoin dahil. Bu yüzdendir böyle cebelleşip duruyorlar. Ama en sonunda kazanan biz olacağız arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın dostlarım.